Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzda şimdi bir arkadaşımıza Balıkesir'den reise kabin yaptık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ben kabinleri hani bas elimdeyse yaptıktan sonra test etmeyi daha uygun buluyorum. Hani test edip görüp hani nasıl çalıyor, nedir, ne değildir, hangi frekanslarda daha başarılı. Gerçi arabadan arabaya değişiyor ama az çok okuma frekansını az çok insan anlayabiliyor. Şimdi bakalım montajımızı yapalım. Bir deneyelim. Hem ona da önden bir video göndermiş oluruz. Evet arkadaşlar, şimdi bası testimizi de yapıyoruz. Yani kabininin daha doğrusu testini yapıyoruz. Bu kabin normalden bir tık daha ufak. Yani şöyle söyleyeyim. Normalde 160 litre falan yapıyorum ben. Bu tarz hani 3000 RMS civarındaki baslara. Bu bir tık daha küçük. Yani litresel olarak total hacim, yani portu, basın hacmini vesaire düştüğünüzdeki hacim değil. Total hacmi 160 litre civarında. Ya bu da total hacmi ortalama 110 litreye falan denk geliyor. 100-110 litre. Yani gayet de güzel aslında. Tonu hoşuma gidiyor. Şöyle yani altlarda ve üstlerde çok güzel tonu var. Gerçi benim işlemciden bayağı alt kesili olmasına rağmen üstlerde de başarılı. Altlar zaten hakikaten kulak acıtıcı şekilde çalıyor. Yani şu basın performansı bence çok güzel. Yani fiyat performans olarak başarılı. Gerçi daha rodaj ayarlarındaydı. Amfiden hani daha gain açmadım. Şimdi alacak arkadaş da çok kuvvetli bir amfi de yok. Şimdilik idarelik kullanacak. Daha sonra sağlam bir mono ekleyeceğiz. Bakalım montaj bittiğinde de yine o araçta da ufak bir video çekeriz. Ufak araçta hele böyle Focus tarzı, Golf tarzı araçlarda bilmiyorum ama çok ciddi çalacağına eminim yani. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.